Maliye Bakanı Şimşek önümüzdeki yıl 74 bin yeni memur alımı olacağını duyurdu. İhtiyaç halinde öğretmen alımı ise sürecek. 2014 yılında 74 bin kişinin kamuda iş alınacağını söyleyen Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bunun dağılımını henüz yapmadık. Hangi bakanlığa, hangi idareye ne kadar kadro dağıtılacağı meselesi inanıyorum ki ilk çeyrekte belirlenir dedi. Bugüne kadar yaklaşık 408 bin civarında öğretmen atadıklarına dikkat çeken Maliye Bakanı, yani şu anda görev yapan 810 bin civarında öğretmenin yarısından fazlası son 11 yıl içerisinde atanmış. Önümüzdeki senede ihtiyaçlar çerçevesinde öğretmen alımı yapılacaktır. Ama şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Hiçbir mezuna, hiçbir taahhüdümüz olamaz şeklinde konuştu. Emekli maaşlarına ilişkinse Maliye Bakanı Şimşek, şu anda hiçbir kesimin emeklilik maaşlarının iyileştirilmesine yönelik bir çalışmamız yoktur dedi. Sosyal güvenlik sisteminin zaten büyük bir açıkla, büyük bir yükle karşı karşıya olduğunu vurgulayan Şimşek, bu açığı artıracak, bu yükü artıracak herhangi bir çalışmamız şu an itibariyle yoktur diye konuştu.